Drama Köprüsü'nün hikayesini biliyor musunuz? Zamanında Debreli Hasan diye biri yaşarmış. Kendisi Drama'da yetişmiş, Debreli namıyla etrafına ün salmıştır. Drama Serez, Sarıbasan bölgelerinde faaliyet göstermiş bir halk kahramanıymış. Drama Köprüsü'nü de o devrin haksızlıkla para kazanan, halkı Müslümanı ezen zenginlerden aldığı harçlarla yaptırmış olduğu söylenir. Debreli Hasan yaşadığı dönem 1870-1920 yılları arasındadır. Kendisi Makedonya dağlarında Kara Kedi namıyla tek bir yardımcısıyla kendince adalet sağlamaya çalışmıştır. Halka onu sevdiren şey ise tüm fakirlere yardım etmesidir. Bilhassa birbirlerini seven yoksul gençleri evlendirmesidir. Bir gün evlenmek niyetinde olan dağlı bir genç tek danasını almış, İskeçe pazarına inmektedir. Yolu Debreli Hasan tarafından kesilir. Delikanlının evlenmek için parası olmadığını anlayınca Debreli kendisine düğün için yetecek parayı verir ve ayrıca danasını da satmamasını sağlar. Debreli Hasan sadece bu gence değil, evlilik çağına gelmiş tüm fakir gençlerin düğün masraflarını karşılarmış. İşte bu yüzdendir ki köylü onu çok severmiş. Debreli Hasan zaman zaman köyde yaşayan kız kardeşini ziyaret edermiş. Firar konumunda olduğu için Kara Kedi lakaplı yardımcısı köye indiğinde etrafı gezermiş. Bir gün onun köye sık sık geldiğini duyan askerler kendisine pusu kurmuşlar ve Kara Kedi'yi yakalamışlardır. Debreli Hasan durur mu? Hemen bir grup yardımcısını çağırmış ve Kara Kedi'yi zindandan kurtarmıştır. Yıllar yıllar sonra padişah tarafından af edildiği bile söylenmiştir. Çok sonraları Makedonya bölgesinden Türkiye'ye de geldiği söylenmiştir. Rumeli ve Trakya bölgesinde Debreli Hasan efsanesi dilden dile anlatılır.